Kahramanmaraş'ta meydana gelen depreme Hatay'da yakalanan ünlü fenomen Taha Duymaz ve kardeşi enkaz altında kalarak hayatını kaybetmişti. Depremin 12. gününde cansız bedenlerine ulaşılan kardeşler son yolculuklarına uğurlandı. Duymaz'ın kardeşi Burak Duymaz ise mezar başında paylaşım yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ölümüyle sevenlerini yasa boğan 19 yaşındaki ünlü fenomen Taha Duymaz ve kardeşi Hatay'da son yolculuğuna uğurlandı. Kardeş acısıyla yıkılan Burak Duymaz ise Instagram hesabından Taha ve Meleğin mezarlarını paylaştı. Kardeşleri için Kur'an okuttuklarını söyleyen Duymaz, mezarlıkları paylaşarak nurlar içinde uyuyun notunu yazdı. Ünlü fenomen Taha Duymaz bir hafta önce geldiği Hatay kent merkezine ziyarete gittiği halası Hülya Demiralp'in evinde depreme yakalanmış Akevler Mahallesi Saray Apartmanı'nda bulunan ev yıkılmıştı ve Taha Duymaz ve kardeşinin cansız bedeni ve halasının cansız bedenine ulaşılmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.